Herkese merhaba. Kanalıma geri döndüğüme göre sizlerle birlikte sketchbook'umu incelemek istiyorum. Yani incelemek istiyorum derken bütün sayfalarını değil de yeni yaptığım sayfayı incelemek istiyorum. Yeni yaptığım sayfadan önce ilk önce kitabın kapağına bakalım. Nasıl süslemişim. İlk önce buraya fermuarlara takılan süslerden koydum. Zaten böyle bantladım buraya. Burada ise hologramlı kartlar var. Bir burada bir de burada hologramlı kartlar var. Ortadaki ise hologramlı Cinnamoroll e, şeyi kart işte, sticker'ı. Bunların ikisi üç boyutlu lol bebekli süsler. Kitabımı açtığıma başladığım tarih yazıyor. Şimdi e, şu anki sayfaya geçelim. Ve açıyorum ve tada. İşte böyle bence çok güzel bir sayfa. Şimdi bakınca zaten güzel duruyor ama bunun güzel oyunları da var. Bu sayfa benim en sevdiğim sayfalardan bir tanesi. Çünkü en sevdiğim kitaplardan bir tanesinden esinlenerek yaptım. Buraya onların e, önemli karakterleri yaptım. Burada Oscar, burada Zilli, buraya Minik, buraya da Laika yaptım. Zaten Laika gerçek hayatta da var. Buraya ise şelale biletini yaptım ve bu sayfayı bu sayfanın diğer geri kalanını da stickerlarla süsledim. Bu sayfaya bakılırsa da oyunlar var. İlk önce buradan başlayacağım. Biliyorsunuz ki e, Oscar Oburlar kulüp kurmuştu ve orayı, orası aklıma nasıl canlanıyorsa öyle yapmak istedim. Burada ise oyunlarımız var. İlk önce bundan başlayayım. Oscar. Bakın zilli. Minik. Biraz daha çekelim. Çekemiyorum ve Laika. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok tatlı bence. Burada e, Oscar var. Ay olmadı. Bekleyin. Yapamıyorum şu an. Gördünüz mü? Çok tatlı bence. Ve üstte ise onun layık halini yapmak istedim. Nedenini bilmiyorum. Bu şekilde gözü açılıp kapanabiliyor. Bence bu da çok tatlı. Ve bu sayfam böyle. E, sketchbook'umu bu sayfasına baktığınız için çok teşekkür ederim. Ve videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya görüşürüz.